Gel hadi evcilik oynayalım. Gel salona gidelim, yürü bakalım. Yürü hadi. Oyuncaklarımızla oynayalım, tamam mı? Hadi. Ayaz gelsene, oyun oynayacağız. Evcilik oynayacağız hadi anne. Evet, bu yemek yapma, hamburger yapma. Dök, dök Doğu, dök, dök. Ay, yavaş dök anne. Yavaş dök, yavaş dök. Yavaş dök. Hadi. Hadi bakalım. Doğu. Şimdi bak sen. Doğu, senin tabağın nerede? Tabağın nerede? Bardağın nerede? Hadi bakalım. Ayaz sen ne oynuyorsun?
Hapishaneden kaçma.
Tamam anneciğim. Doğu sen bana hamburger yapacak mısın? Hamburger yapacak mısın sen bana? Hadi bana bir hamburger yapsana. Hamburgerimiz nerede bizim? Ay buradaymış. Hamburgerimizin peyniri nerede? Hamburgerimizin peyniri bak burada. Peyniri de koy. Peyniri de koy. Koymayacağım mı? Ben sana hamburger yapayım o zaman anne. Ben sana hamburger yapayım. <laughs> Hamburger yapayım anneciğim ben sana o zaman, tamam mı? Tamam dur ben yapıyorum. Hadi ben sana yapıyorum anneciğim. Ben sana yapıyorum. Peynirini de koyayım. Peynirini de koyayım. Oh bunu da koyayım. Hayır ama bozuyorsun sen. Almanya'ya sevgiler yap Doğu. Bay bay yap anneciğim. Bay bay yap. Bay bay yap Almanya'ya. Ayaz sen de yap. Bay bay yapsana. <laughs> Hadi bakalım. Şimdi gel hamburgerim. O zaman çay içelim hadi Doğu. Çay içelim. Tamam hadi bana çay koy. Bana çay koy Doğu. Çay koy bana. Hadi ben sana koyayım o zaman. Gel. Çık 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 çık. İç çayını, iç çayını, iç. <laughs> Biraz daha koyayım. Biraz daha koyayım hadi iç. Ay sizin de Ramazanınız mübarek olsun. El salla Doğu. Ha gerçek su koyayım. Gel tam gerçek su koyayım. Gel. Yürü yürü, gerçek su koyuyorum. Yürü. Yürü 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 yürü. Yürü gel. Gel süt. Hayır gel su koyayım gel. Sütü dökersin, gel su koyayım gel. İyi tamam tamam hadi. Hadi gel. Tamam gel süt koyuyorum gel. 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 Ne? Hayır onlar kırılır, onlar konulmaz, onlar ilaç. Hayır. Getir. Getir bardağını, getir bardağını. Getir ver. Ver. Ver bak. Az koy. Doğu bak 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 Doğu. Doğu hoppa Doğu. Al koydum bak. Doğu hayır onları devirirsin anneciğim, onları devirirsin. Doğu. Dilek ab, Dilek ab. Dur bir dakika Doğu. Gel. Doğu. Doğu al. Al hayır iner misin? Doğu buzdolabından in. Hayır bak süt koydum anneciğim, alsana. Al hadi bak oyuncak şeyimize süt koydum. Süt içeceğim dedim gerçekten çay yerine. Hadi gel. Hani bana hamburger.
Hadi.
Mama.
Benziyor mu? Bilmiyorum ki. Ben onu görmedim. Esra'nın oğluna benziyor musun sen acaba?
Mama.
Ha, mama yok orada. Bak mama yok. Yumurta var. Onu nasıl yiyeceksin?
Mama.
Ayaz da şeye benziyormuş yeğenine. <laughs> Ah, tam. Gel başka mama. Anneciğim yumurta pişmemiş. Onu nasıl yiyeceksin? Al. Başka mama versem sana. Hı? Hayır olmaz. Gel gel. Bak hani bana hamburger yapacaktın. Hani evcilik oynayacaktık seninle, ne güzel oynuyorduk. Bana patates kızartacaktın. Kola koyacaktın bana. O yumurtalar kırılır. Bakacağım Esra'nın oğluna bakacağım. Benziyor mu diye. Hayır o kırılır, o kırılır. Buzdolabı manyağı. Şu buzdolabının önünden gidelim artık. Tamam ver. Ne istiyorsun? Turşu. Turşu istiyorsun. Tamam sonra vereyim. Sonra vereyim. <gasps> Abin hep buraya su dökmüş. Abim var ya abin. Ha, iç hadi, iç sütünü. <laughs> İç sütünü. Aferin. <laughs> Oyuncak bardağımızla. İç. <laughs> Tamam yeter, birazcık daha koyayım mı? Birazcık daha koyuyorum. Ay çok az daha koydum, tamam mı? Tamam dur, ver kapağını kapatalım. Ay kapağımız düştü. Kapağını kapatalım hadi. Hadi iç. Süt manyağı al. Sütü iç bakalım. İyi aferin. <laughs> Hadi bir de gel bana içeride oyunum. Hadi gel içeride şey yapalım. Bir de gel. Hadi anneciğim. Doğu bu ne bu ne? Bak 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 bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Mö var bak, mö var. He, tamam tamam hadi gel süt koyayım biraz daha. <laughs> Doğu bak Dilek abla seni çok seviyormuş. Dilek ablacığım de hadi. Ay Doğu dökeceksin sütü sen, tamam. Kendin koy, kendin koy. Kendin koy. Nasıl koyacaksın? Nasıl koyacaksın? Laftan da anlamıyorsun. Hayır. Hayır. Hoppa. Tamam sen koydun. Sen koydun ama. Sen koydun ama çok koydun. Ama çok koydun. Onu dökmeden iç. Beni kızdırma. Heh. Çay gibi. Çay. Niye sol elle içiyorsun? Niye sol elle içiyorsun? Tam öyle iç. Öyle iç. Döküyorsun. Ama döküyorsun anneciğim. Bak Doğu döküyorsun annem ne olur. Bak hadi burada iç. Koltuğunda içsene. Tam. Tam tut. Tut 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 tut. Tut. Tam mü. Evet mü. Oradan da süt dökülüyor. Mü mü. Evet. Evet Türkiye'de her şey çok pahalı şu anda.
Süt bile çok pahalı. Doğu da döke saça içiyor. Neyse içsin de tek. Helal anneciğim. Helal. Helal. Aa, şaka yaptın. Şimdi şaka yaptın. Şimdi şaka yaptın. Sütü zaten yarısını döktün. Özellikle de dökmeye çalışıyorsun. Onlar da dökülsün diye. Hayır ayağınla şey yapma. Hayır Doğu ben silerim anneciğim. Sen silme, zahmet etme ayağınla. Sen silme anneciğim. Niye öyle zahmet ettin bana, iyilik yaptın. Çok sağ ol. Ne kadar iyisin. He, abi mamayı bitirmiş. Bak bitmiş. Mama bitmiş. Hadi gel. Doğu. Doğu hadi gel.
Mama.
Ya mamanın yerini de biliyorsun ya. Mamanın, sağ olun. Mamanın yerini de bilmez mi? Mamanın yerini de bilmez. Tamam.
Mama.
Bak. Sürpriz. <laughs> Sürpriz. Sakladığım her şeyi bulursun. Her şeyi. Nereye saklayacağımızı şaşırdık. Gel. Gel salonda vereceğim. Gel. Gel. Gel buraya. Yürü. Gel. Hop. Koş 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 salona. Abinin yanına koş. Abinin yanına koş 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 koş. Bardağımızı da alalım. Buraları sonra silerim ben. Bardağımızı da alalım. Ayaz sen bu çokomelden istiyor musun? Çokomelden istiyor musun sen bundan?
İstemiyorum.
Tamam. O zaman ben Doğu istiyormuş. Doğu'yu açacağım. Doğu istiyor musun bundan? Mama istiyor musun?
Mama.
Sen bana bir şey, hadi bana bir yemek yapsana bu tencereyle. Hadi. Hadi bir tencereyle bana bir yemek yap. Hadi. Hadi bana bir patates yap sen.
Oh.
Oh patatesleri koy. Bir patates yap hadi. Hadi al, al kaşığı karıştır. Karıştır bana bir mama yap. Hadi. Hadi anneciğim. Ben sana açacağım o sırada.
Yes.
Hadi mama tamam açacağım. Sen bana mama yap, karıştır. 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 Aferin.
Dur dur.
Hadi bana bir patates kızart.
Altın, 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 altın.
Hadi. Tamam ben açıyorum anneciğim.
Buraya yapıyor. O oraya yapıyor.
Sabrın kalmadı mı?
Ama bu nasıl?
Kalmadı mı sabrın?
O da 3 oldu. 3 oldu.
Ayaz sen Hello Neighbor mu oynuyorsun? Hapishaneden kaçma oyunu mu?
Hayır, etmem.
Yani Stickman mi oynuyorsun?
Evet.
Okuldan geldin oyun oynuyorsun. İzin verdim telefona.
Hapishane kaçma. Ama
Al, al bakalım. Açtım.
üç oldu, üç tane.
Al bakalım. Al anneciğim.
Yapacağım. Hayır.
Afiyet olsun.
Böyle yapıyorum.
Isır. Oyuna mı sinirleniyorsun Ayaz sen?
Evet, öyle sinirleniyorum ama ben yapamıyorum.
Tamam anneciğim geçersin. <gasps> Isır Doğu. Isır ham yap.
Ya.
Yemeyeceksin mi? Hayır ne yapıyorsun? Bak yemeyeceksin. Ne yaptın Doğu?
Bitiriyorum.
Bak Allah'ım ya niye yemeyecektin? Hayır hayır. Yemeyecektin niye öyle yaptın? Ha? Niye öyle yaptın? Her şeyi açtırıyorsun yemiyorsun sonra. Al bunu ye. Dur. Dur eli. Hayır onları yemeyeceksen açılmaz. İzin vermiyorum. Açılmaz.
Hayır, açıyorsun yemiyorsun. Hepsi aynı olmaz. Hayır. Birazcık şey yap. Öğren anneciğim. Getir elini silelim. Elini sil. Elini silelim annem. Ama hayır olmaz. Yemeyeceksen açamayız. Açıp açıp atamayız ama.
Hayır.
Bak ablalar da kızar bize. Ablalar da kızar. Bak ablalar çok seviyormuş.
Mama.
Tamam mama bak gel bir şey söyleyeceğim. Gel gel. Bak hep buralara da döktük. Bak yeni süpürmüştüm. Bak. Bak ablalara gidelim mi sonra Doğu? Hı? Ablalara gidelim mi?
Ablaya gitmeyelim.
Aşağı gitmeyelim mi?
Ben.
Bak ablalar burada diyor ki akıllı durun diyor. Çocuklar akıllı durun, annenizi üzmeyin diyor Dilek abla falan. Öyle diyor ya.
Bak. Aa, buzul. Aha bozuldu.
Telefonun bozuldu mu?
Bak.
Tamam oyun oynadın. O zaman sen bize bir hamburger yapsana Ayaz.
Hayır yapamam.
Lütfen bize bir hamburger yap.
Hayır, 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 hayır.
Bak hamburger malzemeleri bir de patates yap.
Hayır yapmıyorum.
Hadi. Ay, bak hadi anneciğim ama ben çok üzülürüm. Ayaz oyun oynuyordu şimdi geldi. Bir de patates ay af bana hamburger yapıyor. Ben çok seviyorum hamburgeri. Siz de seviyor musunuz hamburgeri? Biz hamburgeri çok seviyoruz. Doğu sen de bana, ben de sana dondurma yapayım. Dondurma. Aa, Ayaz bana hamburger yaptı. Of nasıl yerim ben bunu? Of of of. Doğu ısır. Isır hamburgeri. <laughs> Doğu, Ayaz bir de Doğu'ya dondurma ice cream yapsana.
Hadi.
Yaptın mı? Doğu'ya ver onu da. Doğu onu da yesen hamburgerin üstüne bir de dondurma ye. Ayaz bir de patates yap. Patates yap Doğu'ya hadi. Patates. Yanında da ketçap. Of of of. Yanında da ketçap. Ketçapımız burada mı?
Hı hı.
Evet bir de ketçap. Oh.
Kırık
Ay patates, hamburger, ketçap. Tek eksiğimiz kola ya. Kola bardağımız nerede acaba?
Kola.
Kolamız da olsaydı of çok harika olurdu.
Ya. Ya telefonumu neden yapmıyorsun?
Telefon <laughs> bozulmuş annem. İnşallah sana yeni telefon alacağız. Sana tablet alacağız. Tamam mı annem?
Aa, tablet almayayım.
Ama anneni babanı üzmeyeceksin. Tamam mı? Uslu çocuk olacaksın.
Evet. Ya of telefonumu istiyorum.
Of üzümlere bak Doğu. Üzüm ye biraz da al bakalım. Üzüm ye hadi. Ha, sen bana böyle tencerede yemek yapmadın. Patates kızartmadın sen bana. Geçen gün kızartıyordun bana patates. Ha? Kızartıyordun sen bana böyle. Ha? Anne oluyordun sen. Ben de bebek oluyordum. Ağlıyordun. Bana patates kızartıyordun. Niye şimdi yapmadın? Ha, şimdi kızart. Evet. Anne ben patates istiyorum. Anne. Anne ben patates istiyorum. Bana patates kızart.
Ver bakalım patatesi, ver bakalım. Doğu sen Almanya Dilek ablagile gider misin? Seni çağırıyor. Ha? Gider misin anne? <laughs> Git tamam mı? 2-3 gün git, ben de kafa dinleyeyim.
Aa.
Hoppa. Ayaz sana da yedirsin Doğu. Gel otur. Sana da mama patates yaptı bak. Patates kızarttı bize Doğu. Annemiz oldu Doğu bizim. Anne Doğu'ya da, anne Ayaz'a da şey ver. Patates kızartması ver. Oh oh oh. Ayaz sen de bak hamburger istiyorlarmış senden. Bir hamburger yapsana. Hamburger neredeydi?
Da.
Hadi bir de bir daha yap anne.
Ama yapmıştı.
Bir daha hamburger istiyorlar. Malzemeleri neredeydi? Aha işte burası, marulu burada. Şeyi neredeydi acaba? Ay peyniri burada. Evet. Ayaz da bize baba oldun sen de bize hamburger yaptın. Ben şimdi bu hamburgeri nasıl yiyeceğim ya? Of harika. Nasıl yiyeceğim bu hamburgeri ben? Ben zaten hamburgeri çok severim. <laughs> Değil mi? Siz de seviyor musunuz? Dilek ablası sen de hamburger seviyor musun? Ya. Biz çok seviyoruz.
Baba.
Ha, abi gelmiyor mu? Abisi gel sana patates kızartmış.
Aa, ben çekimeye ve kakmaya bilmiyorum.
Ah abi tuvalete gidiyormuş Doğu. Abi tuvalet.
Sakın gelmeyin.
Tamam gelmeyeceğiz. Ayıp olur zaten. Gelinmez. Gelinmez zaten. Doğu hadi bay bay yap ablalara, abilere. Hadi abilere, ben uyuyacağım şimdi. Uyuyacağım de ben. Uyku saatim geldi benim de. Bana bak bir. Öpücük at bir de. Yap.
Yemek gerekiyor.
Aferin.
Yiyin.
Öpücük at.
Bana ver. Bana verin. Ben yiyeceğim. Al. Yedim.